Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an diyafon montajını yapacağız. Anlatmak istediğim şey şu. Şu beyaz bizim artımız, mavimiz eksi, şu turuncu haberleşme, bu sarı olan da ses, yeşil olan koyu yeşil bak. Diğer yeşillerle karıştırmayın. Koyu yeşil görüntümüz. Bu da saçak, kahverengi saçak. Pembe olan uç da zilimiz. Bu açık yeşil olan da mesela bizim bu şu an montaj yaptığımız Netelsa'nın bir modeli. Daireler arasında haberleşme yok. O modelde yok. Ama diğer Audi görüntülü sistemlerde de yani daire arası haberleşmelerde var. Bundan dolayı biz bu ucu boşta bırakıyoruz. Bağlantı şekli de şöyle. Biz normalde DT8 kablosu olması lazım. Biz Cat 6 kullandık. Cat 6'da turuncu kırmızıya verdik. Mavi beyaz, beyaza verdik. Mavi maviye verdik. Turuncu, turuncu beyaza verdik. Yeşil yeşil beyaza verdik. Kahverengi kahverengiye.